Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu gerçekten bütün videolarımın neredeyse hemen hemen hepsinin altına gelen şu yorum ile ilgili. Arkadaşlar diyorlar ki bu kadar taşı topladık, evde çöp oldu. Bunları nasıl değerlendireceğiz, ne yapacağız? Öylece duruyor. Topluyoruz, topluyoruz. Hatta evde kavgalar çıkıyor. Bu taşlar hala burada duracak mı? Ne işe yarıyor diye. Tabii pek çoğumuz bu taşların değerli mi, yarı değerli mi olduğunu bilmiyoruz. Görsel güzelliklerine kapılıp alıyoruz. Bir, bir köşede onları topluyoruz. Sonra da ne yapacağımızı bilmiyoruz. E, yorumlarda işte biz bunları topladık, ne yapabiliriz, nasıl değerlendirebiliriz, aile bütçemize nasıl katkıda bulunabiliriz ya da en azından kendimizi e, manevi olarak e, nasıl tatmin edebiliriz, bir gelir elde ederek gibisinden e, yorumlar var. Ben bunlara e, bir ölçüde faydalı olacağımı düşündüğüm bir video yapmak istedim. Şimdi arkadaşlar bunları ben size detaylı bir şekilde anlatacağım. Siz de bana bunlardan nasıl para kazanabileceğinizi, aile bütçesine nasıl katkıda bulunabileceğinizi örnekleriyle yurt içinden ve yurt dışından örneklerle size bunu ispat edeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi burada birçok doğal taşlar var. Bunların pek çoğunu, yüzde doksanını ben deniz kenarından topladım. İşte görüyorsunuz, bir kısmını dışarı çıkardım sizlere göstermek için. Bir, bir kısmı da kavanozlarda duruyor. Bunlardan daha pek çok var fakat ben size bunlardan bir kısmını göstermek istedim. Şimdi burada küçük küçük taşlar var. Öncelikle isterseniz bu küçük taşlardan, yok daha öncesinde herkesin daha kolay bulabileceği isterseniz deniz camlarından başlayalım. Bakın burada e, buraya ender bulunan renklerini koydum. Daha çok bulunanlar böyle beyaz, kahverengi, e, bir kısım yeşil. Fakat burada da daha ender bulunabilecek deniz camları var. Görüyorsunuz mavi, açık mavi, turkuaz, yeşilin çeşitleri, tonları, sarı, eflatun, bir sürü renk var arkadaşlar burada. Zeytini yeşili gibi birçok deniz camı çeşidi var. Şimdi bunlardan neler yapılıyor? Ben size göstereyim fiyatlarıyla. Bakın o zaman bakalım bu konuda ne düşüneceksiniz. Şimdi hep beraber bunların fiyatlarını yurt içinde ve yurt dışında dolar bazında, euro bazında bir bakalım bakalım kaç paraymış.
Evet arkadaşlar, gördünüz bunların fiyatları e, gerçekten hani derler ya el yakıyor diye, gerçekten o düzeyde fiyatları var. Yeter ki siz yapmak isteyin, e, karar verin. Bunu nasıl yapacağınızı da birazdan anlatacağım. Şimdi bu görmüş olduğunuz taşlara arkadaşlar önce bunları bir kolye, küpe vesaire yapmak için bunlara e, küçük matkaplarla delikler açmak gerekiyor. Bunlar da çok böyle fiyatları e, böyle aşırı pahalı aletler değil. Bunlar her mahallede bulunan BİM'e, A yüz bir'e de gelen setler var. Oradan e, elde edebileceğiniz bu matkaplarla, eğer içinde mutlaka var diye düşünüyorum, e, elmas uçlarıyla bunları e, deliyorsunuz arkadaşlar. Halka geçirip internette, YouTube'da bunları anlatan yüzlerce, binlerce video var. Birini de izlerseniz detaylı bir şekilde öğrenirsiniz. Ben size bunun yapım aşamasını göstermek istiyorum. Fikir olması açısından hep beraber izleyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet basit matkapla ucunu deliyoruz. Neresinden halka takmak istiyorsanız ve küpe mi, kolye mi, farklı bir şey mi yapmak istiyorsak bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Az önce fiyatları da gördük. Ee, bunu siz artık kendiniz değerlendirin. Gelelim bir başka konuya. Bunlar da deniz kenarından yine hiçbir işlem yapmadan toplamış olduğunuz gerçekten dekoratif görünümlü taşlar arkadaşlar. Bunun yüzlercesini, binlercesini, çeşidini siz bulabilirsiniz. Ben örnek olsun diye üç beş tane buraya koydum. Bunların uçlarına da aynı şekilde delikler delerek halka takıp kolye, küpe vesaire yaparak değerlendirebilirsiniz. Aile bütçenize ciddi katkılarda bulunabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi gelelim bu taşları, küçük taşları nasıl değerlendirdik? Kolye, küpe, deniz camlarını nasıl değerlendirdik? Kolye, küpe ve bunlar nadir bulunurluklarına göre de fiyatları artıyor arkadaşlar, renkleri. Örneğin bu mavi bir küpe ya da kolye yaptığınızda fiyatı farklı olur. Şu beyaz ya da yeşillerden birini yaptığınızda fiyatı farklı olur. Bunları da zaten hem araştırmalarınızda hem de benim paylaştığım görsellerde görebilirsiniz. Şimdi gelelim büyük büyük bulduğumuz parçalara. Bunu yolda, parkta, piknikte, dağda dolaşırken bulduğumuz bunlar da taşlar arkadaşlar. Serpantinler var. Bakın. İşte burada şu görmüş olduğunuz ağaç fosilleri var. İşte burada opal var. Burada yine yüzeyde kolaylıkla bulacağınız obsidyenler var. İşte dendritli opal var. Yine böyle çeşitli mineraller var. Arkadaşlar bunları da çok rahat bir şekilde bulabilir. Bu bulduğunuz şekliyle internete koyup satabilirsiniz. İşte size bunların da birkaç örneğini veriyorum. Bakın insanlar bunları nasıl satıp aile bütçesine katkıda bulunuyorlar. Hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın insanlar bunları nasıl satıyorlar ve aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar. Hem de ciddi anlamda. Bir diğer deniz kenarından bulabileceğimiz bunlar da akikler arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde satan arkadaşlarımız var ve ciddi paralar kazanıyorlar. Evet, şimdi arkadaşlar bunların da e, internet ortamında nasıl satacağız? Onunla da ilgili önce birkaç bir şey söyleyeyim. Sonra da yine e, size bunun söylediklerim havada kalmasın diye yapanların videolarını, görsellerini paylaşayım ki söylediklerimiz havada kalmasın. Evet, bunun için arkadaşlar pek çoğumuzun var. Bir Instagram sayfası oluşturabilirsiniz. Eğer ki düzenli bir geliriniz yoksa bunun özellikle ev hanımları için internetten vergiden muaftır diye bir belge alıyorsunuz ve bunu internet ortamında rahatça satabiliyorsunuz. Banka hesabınızı veriyorsunuz. Paranız e, havalesi geliyor. Siz de bunu kargoya verip gönderiyorsunuz. Eğer bununla uğraşamam havale falan diyorsanız Shopier ve benzeri e, programlar var. Buradan satıcı alıcı arkadaşlara e, kredi kartıyla alma kolaylığını da sağlayabilirsiniz.
Shopier diye araştırırsanız internetten bunu da bulabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey bir Instagram sayfası açmak ve bunları orada sergilemek. Müşteri zaten inanın kendiliğinden gelecektir. Sadece bunları değil, yapmış olduğunuz küpeleri, kolyeleri hepsini de internet ortamında satabilirsiniz. Diyelim ki ayda üç tane sattınız, beş tane sattınız veya hiç sata-, satamadınız. Hiçbir kaybınız olmayacaktır. Fakat satışlarınızın çok olduğunu gördüğünüzde inanın hem ürün çeşidinizi çoğaltacak. Önce bu toplamış olduğunuz taşlarla başlarsınız, sonra yanına başka şeyler koyarak ürün çeşitliliğini sağlarsınız ve gelirinize gelir katarsınız. Evet arkadaşlar, söylediğim hiçbir şeyi e, ispatlamadan anlatmadım. Bunları herkes yapabilir. Hepimiz yapabiliriz. Yeter ki isteyelim, kendimize güvenelim ve günde yarım saat, bir saatimizi ayırarak bu taşlardan, bu deniz camlarından para kazanabiliriz. Bunun hiçbir zorluğu inanın yok. Bir de şöyle bakın arkadaşlar. Bütün yaz tatil yapıyorsunuz. Tatilde deniz kenarlarında geziyorsunuz. Orada toplamış olduğunuz, biriktirmiş olduğunuz taşları da bir yıl boyunca satmaya çalışıyor, değerlendiriyor ve katkıda bulunuyorsunuz aile bütçenize. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma destek vermeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.